Bakalım kuşları yemliyoruz arkadaşlar. Burada 31 adet kuşumuz var. Bunların hepsini uçuracağız. Bunlar uçan kuşlarımız olacak. İnşallah tabi. İlla aralarından eksilenler olacak. Geçen gün olduğu gibi. Geçenlerde 3 tane kaçırmıştık. Yeni yem aldık şöyle. Aspir koydurduk içine 1 kilo. Kuşlar çok seviyorlar aspiri. Hatta önce aspir yiyorlar. Bunlar bizim tekli kuşlarımız. Bugün iyi kuş dolanıyor yine ortalıkta. Uçan kuşumuz olmadığı için biz bu uçan boşta olan tekli kuşlardan yararlanamıyoruz maalesef arkadaşlar. Konduramıyoruz. Mesela bak bir tane geliyor. Bak, damımızın üstünde. Böyle uçuyor. Çok da güzel bir gök eşbire benziyor. Ama işte tutamıyoruz. Facebook sayfalarında falan ben takip ediyorum. Maşallah iyi kuş tutuyor insanlar. Onu da paylaşıyorlar. <laughs> İmreniyoruz biz de. Bizim de olacak inşallah. Sabır, zaman. Sabredeceğiz. Bekleyeceğiz. Yani bizim neredeyse daha 2,5-3 ayımız var. Adam akıllı bir uçan bölük yapabilmemiz için. O zamanı bekleyeceğiz. Sarı macarımız biraz yumurtada yattı. Ona dişisini kaybettik. Bu zamana kadar 5 tane kuş kaçırdık. 5'e karşılık 4 tuttuk. Yani tuttuklarımızdan 3'ü yerleşmişti. Bir tanesini biz kondurmuştuk. Tamam bakalım hayırlısı. Bunları yemleyelim, içeriye alalım, çiftlileri çıkaralım. Giden gelmiyor. Giden gidiyor. Kalanlarla yola devam edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gençler doyurun karnınızı. Kümese gideceksiniz. Hava kararmaya yakın. Diğerlerini çıkartacağız, çiftlileri. Kara kepezli yerde duruyor. Ona biraz yakın atalım bakalım yemi. Aç değil mi acaba?
İyice uçanları oturtturmadan takım takmayacağız. Söylemiştik. Bunlara özel cezaevi işlemesi takım yaptıracağız uçanlarımıza. Önce güzelce bir uçsunlar. Zaten bulunduğumuz mevkide koltuklarımız pusuda bizi bekliyor. Adamlar valla bugün geçen günlerde gördüm. İşte uçuruyoruz biz. Şurada bir çıkma var. Vallahi koşarak çıkıyorlar adamlar da ama bizim kuşlar havada görünüyor. Koşarak çıkıyorlar. Hemen kaldırıyorlar. Biz de ne yapalım, hemen <laughs> geri konduruyoruz. Vadinin ortasındayız. Millet pusuya yatmış bizi bekliyor. Tutacağız, tutturacağız. Kuşçuluk böyle. Ama tabii kuşu oturtturduğumuz zaman inşallah bir şeyler olacak. Şu an kanadı gelenlerden kanat posta var. Birkaç güne uçar. Şu tezganti var ama dediğim gibi bu tezgantiden umudum yok. Gidebilir bu kuş, bana Yavuz gibi geliyor. Ondan sonra dediğim gibi şurada bir tane Ezirganlı var. Posta ayağında Nizip yazıyor. Telefon numarası var. Gidebilir. Umudum yok. Mor posta gidebilir. Umudum yok. Şinasiler biraz aptal olur derler, biliyorum. Bilmiyorum, öyle diyorlar. Ne kadar doğru. Uçurmadan göremeyiz. Kırmızı gümüşlerimizin kanadı geliyor. Göğ postamızın kanadı geliyor. Göğ alaca postamız var yine aynı şekilde kanadı gelen. Kara dervişaliler var. Kara gümüşler var. Sarı gümüşün biri kanatlı. Dişi. Onu uçurmayacağız zaten. Onu çit atacağız. Şu postaları bir çit etseydim onları kapatacağım oraya. Çit olana kadar çıkarmayacağım. Ama postaları bekliyor çit etmeyi. <clears throat> Kümesin bir ışığını açalım. Burası çitli yeri. Şunları geçen gün yaptık. Şöyle. Buradaki çitlerin şöyle bir güzel yanı var. Bunların hepsi yumurtada yatıyor. Yani burada sadece iki çit var yumurtaya yatmayan. O da şu kara gümüş dişisi. Bunlar da yumurtlamak üzere. Erkek kovalıyor çünkü dişi de kuluçkaya yatarken gördüm birkaç defa. Bir de kırmızı güllü var. Bakalım. Bunları çıkartacağız. Bunlar bir yemlensin. Kümesin tozu sıkıntı, hayvanlara vık vık ediyor. Öyle bir problem var. İksir kullanıyoruz. Bakalım şu beyazımız mesela vık vık olmuş.
Tam güvercin uçum havası var ya, mis gibi. Hava şu an tam serinlik böyle. Akşam üzeri mevkimiz. Bir kuş geliyor. Geliyor da buraya bakmıyor. Bir de ben şöyle bir şey fark ettim. Biz konargayı yapmadan önce buraya 3 tane kuş yerleşti arkadaşlar. Yani bu konargadan sonra hiç yerleşen olmadı. Bilmiyorum yani ne alaka diyeceğiniz ama o zaman dam biraz daha genişti. Kuşlar köşede falan duruyorlardı. Acaba diyorum yukarıda uçan kuş burayı daha mı net görüyordu o zaman? Ondan mıydı acaba? Yani konargadan önce çok gerçekten 3 tane kuş tuttuk yani. Sarı macarı tuttuk zaten ilk, biliyorsunuz. Sonra Güalaca postayı tuttuk. O Lizi. Ondan sonra da Yamalı'yı tuttuk. Dişi o da. Onda da Kahramanmaraş yazıyor kuşun ayağında. Yani bebekken, kuş daha cücükken, küçük yumurtadan çıktığında takılıyor takımlar. Bakalım o şekilde. Şimdi bunları kapatalım. Çitlilerimizi açalım arkadaşlar. Onları da çekelim size. Onlar da bir yumurtlamaya başlarsa bakalım, bekliyoruz. Şimdi çitlileri açtık arkadaşlar. Şu sarı gümüşü yeni getirmiştik. Maşallah uçuyor, konuyor, kalkıyor, şipliyor. Bunları da yem yedirelim dedik. 31 tane öbür tarafta kuşumuz var, öbür kümeste. Burada da işte yumurtaya yatanlar var. Sarı gümüş kepezli öğlen yumurtadaydı. Az önce çıkmış. Yani yer değişiyorlar. Bunlar fabrika. Bunlar bizim üretim kaynağımız arkadaşlar. Bunlar üretecekler. Biz de burada uçuracağız inşallah. Daha hiç yavrumuz yok. Bakalım hangi çiftli ilk yavru verecek bize. Ben sarı macarı bekliyordum. O da dişisi kayboldu. Dişisi kaybolunca, yani kayboldu derken dişisi kanatlıydı. Gitti muhtemelen. Onu bekliyorduk, olmadı. Onun yumurtasının biri bozulmuştu. Baktım bir tane sağlam gibiydi. Bu ezirganlının altına sürdüm onu. Bakalım yatıyor şu an. Bir sıkıntı yok gibi. Şu kara gümüşün dişisi yumurtlayacak. Karagüllü kovalıyor. Keşbirler kovalıyor. Maşallah kovalayan kuşlarımız çok. Karalaca kovalıyor sarı alacayı. Bunlar aslında biraz ters. O bizde bir kırmızı alaca kuyruğu beyaz vardı. Onu kaçırmasaydık, onu ben bastırabilseydim şununla vuracaktım aslında, şu sarı alacayla. İlerleyen zamanlarda. Çünkü bu karalacayı uçan kuşum olsun istiyorum. Yavru baktırıp heder etmek istemiyorum bu kuşu.
Şu an çarşılılarda iş yok. Bunlar daha yerleşemediler hayvanlar. Yerleşince inşallah daha iyi olacak. Güllü nesilli kuşumuz çok. Kuyruğu beyaz kuşumuz çok çok şükür. Postamız az. Postayı biraz çoğaltacağız. Ama şu an değil. Yani aslında ayda bir şöyle sağlam posta çitli alabiliriz. Öyle bir proje geliştirebiliriz. Şu kümesimizi alacağız zaten onların, şu ortadakine. Çünkü ortada kümes en genişi. 3 çitli var orada. En sol duvar tarafında 7 çitli kuş var. Şurada sadece postalar var şu anda. İşletmeye çalıştığımız kuşlar. Şu ana kümesin ikincisinde de 7 kuş var bildiğim kadarıyla. Bakalım. Vallahi aspiri çok seviyorlar ha. Özellikle onu seçiyorlar önce. Hiç buğdayın yüzüne bakmıyorlar. Sonradan buğday yiyorlar. Şu yavru gariban da yetişemiyor onlara. Ha, uçtu. Diğer beyaz yavru nerede? Buradaymış. Acıkmışlar ama. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Görselimiz bu böyle. Bekliyoruz bunlardan ilk yavruları hangileri verecek. 7 çift kuşumuz yumurtada yatıyor şu anda. Heyecanla bekliyoruz yavru çıkarmalarını. 2 hafta sonra ortalama ilk yavruları çıkaracaklar. Sonra bir yavru kaç ayda büyüyor göreceğiz. Büyüdükten sonra bir de onları sünetmesi var, uçurması var. Zaten yavruyu uçurmak en zoru. Ama bir uçurmak mı, bir başardık mı inşallah süper olur. Olacak olacak, yapacağız. Görüşmek üzere.